Selam millet, ben Emin, brawleremin. Bugün Brawl Stars'ta bildiğiniz gibi yeni sezon geldi ve ben bu hesaba yeni sezondan gelen yumurta veya yeni star hediyesi, bir star hediyesi hiçbirini açmadım. Hepsini şimdi bu videoda alacağız. Şimdi ilk gizemli diye yarı fiyatına, tamam, iyidir. No krediye hiçbirini almadığım için no krediyi alacağım şimdi. Arkadaşlar alırış yapalım. Hadi. Hadi ya. Elimdeyse geç. İlk olarak bazı alalım. Bazı ben de almış mıydım ben bazı? Almışım bazı arkadaşlar. Ya yanlışlıkla çıktım ya. Bir de bugünkü
Bilmem hemen liseleri.
şimdi
Ama el bardak konuşuyordu. Şey kıza koş.
evet aldık. Geliyor arkadaşlar ilk ödül. İlk ödül. Destansı ikinciden
Yeter.
geçme birazcık zor oluyor.
Bu nerede?
Şimdi arkadaşlar yanlışlıkla bir şey tutmadım ya.
Bırak ezan okumadan gidin gelin. Abdest almam diyor.
Daha 28 günü varmış bu arada bunların.
Yürü. Bilirim diye söyleyeceğim yok.
Yolda şöyle. Bak işte.
Çabuk hem ezan oku. Ya bilmiyorum ya.
Bak bilirsin.
Arkadaşlar aldım. Bu sarıyı almışım. Destansı bir şey çıkmadı. Destansı
Muhammed gel şurada otur.
arkadaşlar Ender yazdı.
Değil arkadaş, yalan değil.
Arkadaşlar böyle sprey çıktı.
Hadi daha o saat gelecek.
Ender. Süper Ender. Güzel efsanevi.
Ya biz sana da.
Bakalım ne çıkacak.
Çantamı akşam bana getirirsiz.
Sonra
Ha götür ödevimi ödevini yap.
Zaten bu ben öderim.
Jiracık bir çıktı.
Ben niye üstüme geliyorum?
Değil hırka.
Süper Ender.
Anne.
Gizemli. Aksesuar.
Hani ekmeği.
Heh, bu sondu bak.
Ekmeği ye.
Evet, açıyoruz yumurtalardan şimdi. Gizemli.
Ha soran olursa de ki babam gelir.
Karşımaz çıktı arkadaşlar.
Kazımaz. Bu
Mutasyon çıkarttık.
Neden?
Değil oğlum ya.
Ay, haydi gidelim.
Şeye mutasyon çıktı. Yine mutasyon. Boğaya çıktı.
Gideceğiz yavrum.
Yine mutasyon. Rosa'ya. Bu arada bunları yan hesaplarda da açacağım. Arkadaşlar. Şimdi Squad Busters'a geçtik.
Squad Busters!
Bunun başında öyle yapmak istedim. Yani tek bir videoda bunları göstermek istedim. Ses kısalım. İlk tane bu aldım. 10 tane de şey alalım. Nita açacağız bu arada. Şimdi günlük kutuları açacağız. Yanlış bir tane basmayayım da. Şöyle olsun. Altın toplama 300 tane altın toplayacağım. 16. Şimdi okçu kraliçe alacağım. Elmas toplama da geldi. 34 sandık, 30 sandık alıyor arkadaşlar. 25 sandık oldu. 5 sandık daha açmalıyım. Hayır. Ya bu da Greg seçmiş ya mutasyona. Ya da tek mutasyonlu Greg çıktı. Yok ettim. Şimdi senin de işini bitirelim.
Elmasımı da arttırdım. Gelin bakalım. Birinciyim, havanız gibi lan. Ben kaçayım ya. Birinciyim de bunlar da, bu da Grek seçmiş. Heh, bak bu da tavuk seçmiş abi. Bence en iyisi şeydi. Bana çıkanların. Aha can az geldi bu lan. Geldim işini bitirmeye. Colt seç. Aha birim yok edeceğim, dur. Ah, ah. Al şunlardan. Hop. Elması kaçırdım. Hop. Aha gel şimdi, sen onu aldın ya. Ben seni yaşatmayacağım oğlum. Nerede bakayım? Aha gel. Sen gel lan. Tavuk koş. Ben seni yaşatmayacağım. Onu aldıktan sonra ben seni yaşatmayacağım. Kaçıncı sandık oldu bu ya? 30. oluyor neredeyse. Hadi öl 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 öl. Öl öl. Öldü. Sen de bir öl. Greg aldım. 30 sandığını açtık. Bir görev tamamladık arkadaşlar. Gelin lan. Gelin lan. Siz kavga mı ediyorsunuz? Ben sizi ayırmaya gelmedim mi lan? Dur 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 dur. Hey sen benim şeylerimi alırsan aklını alırım lan oğlum. Gel lan. Son kaç saniye olduğu umurumda değil. Sen öleceksin lan. Ölmeden işini bitirmeden ben gitmem. Neyse şu an öldürdük. Birinciyim arkadaşlar. İlk kutumuzu açıyoruz şu anda. 4 tane sıhhiyeci. Yükseltemiyoruz.
Arkadaşlar ben diğer görevleri falan yapayım. Bunu da açalım falan, tamam mı? Ondan sonra geleyim. Arkadaşlar sadece ben kaldım bu arada. Şimdi kutuyu açıyoruz. Gerçekten bir yeni karakter verdin ya. 4 tane bo nedir abi? Bu arada 2 tane görevi tamamladım. 5 elmasla bu. Şimdi bir de turbo toplayacağız. Bir tane de şey kaldı. Gel şunu. Tamam. Bir tane turbo toplayayım. 12 kaç tane? 10 tane. Arkadaşlar yine herkesi ben kestim lan. Ne oluyor? 2 turdur. Onu da kestim bitti arkadaşlar. 2 turdur herkesi ben kesiyorum. Destansı ya, bir karakter çıktı. Güzel yani. Normal bende olmayan. 2 tane o karakter çıkıyor onun yerine. Oh. Bu arada bende şu yok. Bak şu yok. Sonra şu yok. Şu yok. Şu yok. Bir çıkmadı bunlar. Bu gerisi zaten şey. Arkadaşlar bir tek çizme, iki tane çizme görevi kaldı. Onları da onu da yapayım. Şunu açalım. Arkadaşlar bu son turda ve ne oldu yine? Herkesi ben kestim. Bravo, bravo. İki kişiyi de Danila diye biri kesmiş. Danila kim? Danila da dördüncü. İlk altı serisi mi? Lan ben birinci oldum. Herkes kestim abi. Anlıyor mu beni? Şimdi arkadaşlar buna yaptık. Şimdi bunu açıyoruz. Bir karakter çıkar mı? Yok. Bir karakter sadece ya. 19, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 tane karakter istemiyorum. Dynamike. 9. Bir tane varmış. Allah rızası için. Ya. 8 tane okçu kraliçeyim ben ne yapayım? Çarpı sen gel. Yeni karakter istiyorum. Bana ne, bana ne? Neyse arkadaşlar. Bir şey diyeceğim ama tamam. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.